Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere vücudunuzdaki batık kıllardan kurtulmanın yolunu anlatmak için geldim. Burada görmüş olduğunuz malzemelerimiz karbonat, yoğurt, limon ve karıştırma kabı. Diğerlerini daha sonra kullanacağımız için çok da önemli değiller. Arkadaşlar, hazırlanışına geçmeden önce size batık kılın neden olduğunu, nasıl olduğunu biraz bahsetmek istiyorum. Batık kıl cildin üstüne çıkamayıp cildin altında uzamasıdır. Bunun en önemli nedeni genetik oluşudur arkadaşlar. Genetik olarak yatkın insanlarda kıllar cilde dik değil eğimli çıkar. Bu da kılların cilt yüzeyine çıkması yerine cildin altında kalmasına neden olur. Kılları kıvırcık olan kişilerde batık kıl şikayeti çok daha fazla görülmektedir. Yani bunun dışında ağda, ip, cımbız, makinayla kıllarınızı kökten alma işlemleri de batık kıl şikayetlerinizi arttıracaktır. Çünkü kılı kökünden aldığınızda kıl tekrar çıkarken cilt üstüne çıkmak yerine cildin altında ilerleyip batık haline gelmesi onun için daha kolay olacaktır. Bu nedenle kökten kıl alma işlemleri batık kıl sorununu arttırmaktadır. Özellikle ve daha çok kadınların bacak, bikini, koltuk altında görülen batık kıl problemleri erkeklerde de görülmekte, ancak onların boyun bölgesinde görülmektedir. Arkadaşlar, aynı zamanda batık kıllar hem görüntü olarak rahatsız eder hem de batık kılların iltihaplara neden olması, sivilce, leke gibi sorunlara yol açması muhtemeldir. Bu nedenle mutlaka tedavi edilmesi önerilmektedir. Bu bilgileri de verdikten sonra şimdi videomda kıllardan kurtulmanız için kısa bir kür tarifi vermeye hemen başlayalım. Arkadaşlar, hemen kürümüzü hazırlamaya başlayalım. Burada görmüş olduğunuz iki tatlı kaşığı yoğurdumuz var. Yoğurdumuzu karıştırma kabımızın içine alıyoruz. Daha sonrasında üzerine bir tatlı kaşığı karbonatımızı ilave edeceğiz ve karıştıracağız. Hemen ekledikten sonra karıştıralım. Zaten yoğurt yapısı itibariyle sıvı olduğu için karışması kolay olacaktır. Gördüğünüz gibi hemen emdi. Hafif köpürmeler başladı. Bu şekilde güzelce karıştıralım. İyice birbirine geçmesini sağlayalım. Zaten hemen karıştırdıktan sonra söylediğim gibi yoğurt karbonatı içine emecektir. Çok fazla da karıştırmanıza gerek yok. Karıştırdık. Hemen kremsi, böyle vücuda sürmüş olduğumuz tüy dökücülerin kıvamı aldı. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde iyice karıştırdık.
Şimdi bunu nasıl uygulayacaksınız? Hemen onu da anlatalım. Karıştırdık gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bunu vücudunuza süreceksiniz. Sürdükten sonra sorunlu bölgeniz neresiyse sorunlu bölgenize uyguladıktan sonra yirmi dakika boyunca bekleyeceksiniz. yirmi dakika bekledikten sonra ılık suyla durulama işlemini yapacaksınız ve güzelce durulamanız gerekiyor. Hiçbir kalıntı kalmaması gerekiyor. Daha yakından da gördüğünüz gibi hala içinde karbonat olduğu için hafif hafif köpürmeye başladı. Bakın şöyle de göreceksiniz. Şimdi karışımımız hazır. Söylediğim gibi vücudunuzdaki sorunlu bölgeniz neresiyse, ama şuna da değinmek istiyorum ki önce bacaklarınızda, yani hassas olması en az olan yerde bacaklarınızda bir deneyin. Herhangi bir tepkime, alerjik reaksiyon görmezseniz daha farklı yerlerinizde de deneyebilirsiniz. Şimdi bunu hazırladık. Vücudumuzda örneğin bacaklarımıza, bacaklarımıza şu şekilde bir fırça yardımıyla ya da ellerinizle de sürebilirsiniz. Ben genelde fırçayla uyguluyorum. Bunu fırçaya alıyorsunuz bu şekilde, vücudunuza sürüyorsunuz. Sürdükten sonra söylediğim gibi yirmi dakika boyunca bekleyeceksiniz. yirmi dakikadan sonra güzelce durulayacaksınız. Ve daha sonrasında burada taze sıkılmış limon var arkadaşlar. Limon suyu. Limon suyunu görüyorsunuz. Temizlediğiniz bölgenize elinize bir pamuk alarak böyle pamuk yardımıyla limona batırıp pamuğu bu şekilde emmesini sağlayarak bölgenizi, temizlediğiniz bölgenizi bu şekilde şöyle temizleyeceksiniz. Hafiften sürerek böyle temizleyeceksiniz. Yine bekleyeceksiniz arkadaşlar ve sonra yine durulayacaksınız. Şimdi gelelim bütün bunları yaptıktan sonra size şunu da söylemek istiyorum. Bunları anlatmamda da fayda var. Batık oluşumunu engellemek ya da azaltmak için ne yapmanız gerektiği. Arkadaşlar kıl köklerinizi sürekli aynı yöne alan tüy alma yöntemlerinden uzak durmalısınız. Yani örneğin jilet ve elektrikli epilasyon aleti gibi bunları kullanmamanız gerekiyor. Daha sonrasında belirli aralıklarla bacaklarınızdaki ölü deriyi temizlemek için peeling yapmanız gerekiyor. Kanalımda peeling videolarım mevcut. Onları izleyerek zaten nasıl peeling yapacağınızı görebilirsiniz. Daha sonrasında cildinizdeki ölü deriyi temizlemek için yumuşayan cildinize kese yapacaksınız. Bunu da banyodan sonra ipek kese olması gerekiyor. İpek keseyle vücudunuzu güzelce temizledikten sonra zaten o e, havalandığı için deriniz keseyle uyguladığınızda batıklar azalacaktır.
Kuru bir cildin kıl köklerinin deri yüzeyine çıkmasını engeller. Bu nedenle bacaklarınıza bol bol nemlendirici sürerek kıl köklerinin kendiliğinden çıkmasına yardımcı olmanız gerekiyor. Ayrıca bacaklarınızdaki kılları temizlemek için uzun süre beklemeyin. Çünkü ağda sırasında uzun kılların kırılma ihtimali çok yüksek. Zaten siz de biliyorsunuzdur, canınız çok daha fazla yanar. Ve son olarak bacaklarınızdaki tüyleri temizledikten sonra tüy azaltıcı krem ya da doğal karışımlar kullanmanız gerekiyor. Özellikle ağda sonrası kılların çok daha geç çıkması için jiletle temizleme yönteminden uzak durmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu videoda batıklardan kurtulmanın, korunmanın yollarını anlattık. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Son kez söylemek istiyorum. Heler, herhangi bir alerjik reaksiyonu olan kişiler bu tarifimi uygulamasın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.